Ayrıca da sonra sosyal medyada bir tane müptezelle başka bir tane şerefsiz, sözde Taha'nın arkadaşları, öbürü hayatında bir kere görmüş onunla, yan yana gelmiş, röportaj gibi uyduruktan bir şeyler yapmış. O müptezeller canlı yayında şahsımla ilgili yorumlar yaptı. Sizden bunların hesabını soracağım. Sen devlete çığırtkanlık yapıp nerede bunlar, nerede devlet, nerede bilmem ne diye provokatörlük yaptınız ya. Sen bu sözleri söyleyenler tutuklanıyor, sıra sende. Ben de yazdım ona, dedim ki oğlum hayırdır dedim, Gezi harekatı mı bu, on beş Temmuz mu yaşıyorsunuz? Sen hangi kafayla devlete kafa tutuyorsun dedim. Ben söylediklerimin ardındayım. Yiyorsa sen söylediklerinin ardında olacaksın. Bak dönme mi, döndürüyor mu seni anlayacaksın oğlum sen. Daha dur, yeni başlıyoruz. Daha dur.